Teşekkür ediyorum. Bir de genç arkadaşın fikrini almak istiyorum. Gençlerle konuşmak istiyorum konuşursan. Hocam nasıl görüyorsun Türkiye'deki gidişatı? Bir genç olarak Z kuşağı diyoruz malum size. Z kuşağından bayağı bir umut olduğu söyleniyor vatandaşlar tarafından. Nasıl görüyorsunuz geleceği özellikle?
Ya bu şekilde devam ederse hani A Haber'i izlerse millet iyi gidiyor. Ama gidişata bakılacak olursa ekonomi sıfır. Tabi bunu Berat Albayrak'a soracak olursak değil. Dolar üstünden maaş alıyor musun sen? Hayır değil mi? Ben de almıyorum. Yani ona göre ekonomimiz iyi yani, gayet güzel. Hani diyecek bir şey de yok yani.
İlgilendirmiyor. Ben oraya bakmıyorum dedi ama.
Yo, ilgilendirmiyor, doğru diyor Berat Albayrak, haklı yani. Dolar, euro bizi ilgilendirmiyor. Yani yurt dışından biz ithalat ihracat yapmıyoruz. Hani hiçbir halükarda yapmıyoruz biz bunları. O yüzden maaşımıza dolarla almadığımız için bizi hiçbir alakadar etmiyor yani. Geleceğimiz de gayet güzel. 2023 geçen bir açıklamada 2057 dedi. Herhalde orayı da görecek galiba. 2057'ye kadar gidecek. 2023 yaklaştı ya. Topu ileriye atıyor. Allah korusun abi. Hani gidişat malum. Anlatılacak bir şey yok yani. Konuşacak bir şey yok. Halkımız böyle olduğu sürece, bu şekilde devam ettiği sürece hani ileride bak ben bundan da net olarak söylüyorum. O verenler ben vermedim diyecek. Bak o çolukların şu ufak, bak şu ufak bele, hani palenin hakkına giriyorlar yani. Ha bu kadar basit.
Vermedim mi diyor.
Vermedi, verenler vermedim diyecek. Ben vermedim diyecekler. İleride bak ortaya çıkacak her şey. Parsel parsel sattılar ya. Her şeyi sattılar. Ülkede ne kaldı? Abi bir önce anlattı. Şeker fabrikaları olsun, cart olsun her şeyi özelleştirdiler. Ne kaldı ülkede, ne var şu anda?
Fabrika açtı dediler Antep'e.
Adalet sıfır. Açtılar canım. Konya'da uzay üstümüz var. Biz uzaya önce çıktık hatta, Amerika falan ne? Biz ayda bizim bayrağımız var. Biz önce yaptık zaten her şeyi. Almanya bizi kıskanıyor.
20 yıl önce bu ülke açtı aç. İşin açıkçası bak eleştirirken bile düzgün eleştirmek lazım.
Tabii tabii konuşun abi.
Bu ülkede bundan 20 yıl önce bir millet açtı.
Herkes açığız biz.
Ayağına giymeye çarık bulamıyordu. Bu kadar da
Doğru söylüyor arkadaş.
Çarık mı bulamıyoruz?
vicdansız olmayalım yani. Niye bu kadar eleştirek ki?
Yani şimdi herkes bahane arıyor.
Şimdi hastalık çıktı, pandemi çıktı.
He.
Pandemide tuttu. Hiçbir devlet vatandaşına bu kadar güzellik yapmıyorken bu adam gitti yabancı ülkelerden bir tane vatandaşını kovmadı. Yüz binlerce insanı aldı buraya getirdi. Bu doğruya doğru demek lazım. Bak, bu adam ülkesini seviyor. Yani sevme dersek yalan söylemiş olur.
İBAN numarası veren, İBAN numarası hangi devlet verdi abi?
Hangi?
Halka IBAN numarası verip 10 lira hangi ülke istedi?
Niye?
Onu soruyorum.
Sen Amerika'da o kadar ekonomisi yüksek, dolarla yaşanan bir ülke. Yani o ülkede aynen dolarla şey yapan ekonomisi.
Dolarla maaş alanlar.
Amerika'da ne yapıyor bu millet? Hastanesine gitti. Hepsi hastaneye cayır cayır para ödedi bu pandemide.
Adam 1 milyar 1 milyon dolar adama hesap çıkardı bir.
Ödedi. Evet.
Ekonomi şeysi çöktü.
Makinelerden makinelerden maske alıyor adamlar.
Sağlık sistemi.
Yani şimdi ben neye kızıyorum biliyor musun?
Şimdi adam
Yanlış anlamayın. Ben 54 yaşındayım. 80 yıllarda gördüm, 2000'li yıllarda.
Nasıldı abi?
1998 senesinde İstanbul'a tankerle su taşınıyordu. Bunu gençler bilmez, biz biliriz.
evet.
Bir ikincisi açlıktan nefesimiz kokuyordu.
Evet doğru söylüyor abi.
Adamlar kardeşim günde 2 saat su veriliyordu.
Niye kokuyor?
Yalan mı? Bunları niye saklıyorsunuz?
Ben o günleri görmediğim için soruyorum.
Günde 2 saat su veriliyordu.
Yani hatırlamam.
Şimdi elektrik sıkıntımız var mı?
Abi şimdi bunu A Haber
Adam 500 milyarlık arabaya biniyor.
bunu A Haber anlatıyor.
Binebiliyor musun sen?
Söyleyese hata mı yapıyor?
Ama nankör bizde çok.
A Haber'e habere taş atalım, habere taş atalım. Adam doğruları söylüyor kardeşim bu ülkede.
Papaz Brunson olayları vardı bir dönem. Hatırlıyorsunuz, al papazı ver papazı falan muhabbeti vardı.
Ha.
İstanbul'dayım, amcamların evindeyiz. Koyu AK Partilidir kendisi. Saygı duyarım. Siyaset, siyasi görüş farklıdır.
Yok, herkes istediği partiyi tutabilir.
Kimseye bir şey demem. Papaz Brunson verildi.
Eleştirebilir, eleştirebilir. O ayrı.
A Haber'de altyazı. Bak bunu yazın, çıkmazsa adiyim. Bak ben yalan söylemiyorum şu anda. Papaz Brunson gizli Müslüman mı? Hani verdik doğru yani, gizli Müslüman, o yüzden verdik ya. Hani diğer türlü vereceğimiz yok yani bizim. A Haber'de anlatılanlar hani varsa bile bu kadar abartı ki o da varsa.
Şimdi ben bir şey söyleyeyim mi? Osmanlı'nın son 200 senesini Fransa, İngiltere elinden geldiği kadar o zamanlar Osmanlı içeriden çıkar.
Yalan abi, A Haber izlemeyin. Bak ben haber kanalları da izlemiyorum.
Ve Osmanlı içinde masonlar var mıydı? Vardı. Tarihi izlerseniz masonlar vardı, ateistler.
Evet.
Bunların hep Fransa sahte medreselerle, sahte hocalarla Osmanlı yıkmanın çok şeyini uğraştı. Son 200 senenin biz şeyini yaşıyoruz. Bunu unutmayın.
Ben şöyle söyleyeyim. Biz yani yıllar öncesinde değil de günümüzü konuşma taraftarıyız.
Ha günümüzü konuşalım.
Halkın gündemine bakıyoruz biz.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Geçmişini unutan insan geleceğine hiçbir zaman hatırlamaz.
Aynen doğru söylüyor.
Ha 20 sene önce arkadaşın dediği gibi 20 şimdi hayır.
Ama geçmişe takılan da ileriye gidemez abi. Böyle bir durum var.
Bugün ona bakarsan Japonya örf adetini yaşıyor değil mi? Ne kaybetti adam? Bana söyler misin? Ne kaybetti?
Türklüğümüzü yaşayabiliyor muyuz abi?
Çin bugün kendi örf adetinde yaşıyor ama teknolojiye dur demiş adamlar. Öyle mi kardeşim? Ama senin içinde öyle insanlar var ki hala Batı zihniyeti yaşıyor. Yok neymiş? Ey George versene borç, Michael olmaz bende de yok. Bu ne demek ya?
Nerede var abi?
Ben sana bir şey sorayım.
Biz kendi örf adetimizi unutmak üzereyiz. Şimdi işin gerçeği.
Ben sana bir şey sorayım abi. Demin abimi de dinledim de ben gidemedim buradan. Normalde işim de vardı. 20 sene öncesinden bahsettin abi.
Evet.
Çarık vardı dedin. Bizim buzdolabımız da yoktu o zaman.
Yok.
Çamaşır makinamız da yoktu.
Yok benim vardı ama nasıl vardı?
Bir saniye abi ben
<laughs> Tam götüremiyordum. Giden mal gelmiyordu geri.
Tabii dinleyelim, soruyu bir dinleyelim.
yaşına saygı duyduğum için.
Eyvallah, eyvallah.
Şimdi ben size şunu soruyorum.
Şimdi tartışabiliriz.
Tabii
Kimse kimseye şey yapamaz.
Saygı, sevgi çerçevesi.
Tartışma Tabii canım illa.
dostluk çerçevesi içerisinde kimse kimseye hakaret etmediği süreçte bu ülkede her şeyi tartışabiliriz.
Yok estağfurullah. Yok öyle bir şey. Tabii.
Ben size şunu sormak istiyorum. Dediniz ya hani 20 senedir her şey dört dörtlük gidiyor.
Yok, dört dörtlük gidecek diye bir şey yok.
Bir saniye, bir saniye, ben özür dilerim sizden.
Ben dört dörtlük demedim ya.
Ben bakın yaşınıza saygı duyarak dedim az önce. Size şunu sormak istiyorum. 80 ihtilalini bizler yaşamadık ama sizler çok iyi yaşadınız.
Ben yaşadım. Yaşadım, evet.
80 ihtilalini yaşarken Kenan Evren'in yapmış olduğu darbeyle ülke 30 sene 40 sene geriye gitti.
Doğru.
Bakın 83 milyonluk nüfusta, bakın 83 milyonluk nüfusta biz üretim adına tek bir kelimeyle alakalı hiçbir şey yapmıyoruz.
Doğru.
Şu anda üretim yapıyor muyuz biz?
Ne gibi üretim?
Soğan üretiyor muyuz? Saman üretiyor muyuz?
Ben sana
Ben Kazakistan'da yaşıyordum. Temelli döndüm. Niye temelli döndüm? Eşim de orada. Kazakistan vatandaşı. Kazakistan oturumdan fazla bir şey vermiyor. Yani vatandaşlık vermiyor. Oturumu da zor veriyor. Nüfusu, yüz ölçümü Türkiye'nin 4,5 katı. Nüfusu 15 milyon. Geldim buraya, nerede yaşayacağım diye düşünüyorum. Ankara, annem devlet memuru da emekli, babam emekli. Ankara toplama yurdu gibi olmuş. İstanbul toplama yurdu gibi olmuş. Işıklarda duruyorum, camımı açmaya korkuyorum. Ben korkuyorum camımı açmaya, yapışıyorlar arabaya. Suriyelisi, Afganlısı, İranlısı, Özbeği, Kırgızı, Bişkek'i. Nalet bir şekil olmuş yani. Şunu diyeceğim size, Dingo'nun ağrı olmuş burası. Biz ikinci sınıf vatandaşız, kusura bakmayın, ben yeme içmeye krizi söylemiyorum.
Türkiye mi? Böyle.
İkinci sınıf vatandaşız biz kardeşim. Kargoya gittim. Kargoya gittim, isim vermeyeceğim. Gözümle gördüm, dedikleri hep dinliyorum. Kargoda adam kartı uzattı, arkadan öne geçti. Nasıl öne geçiyorsun ya? Onu hemen bir çıkaralım aradan. Dedim bir dakika, ne bu adam? Türkçe doğrusu konuşamıyor. Herhalde büyük ihtimal görmedim, şey var. Mülteci kartı var. Yani burada bile sınıf uygulaması var. Kazakistan vermiyor bak, alamadım, temelli döndüm. Durumum iyi. Vermiyor. Araştırıyor. Sen diyor niye devamlı geliyorsun gidiyorsun oraya buraya, ülke değiştiriyorsun. Vermiyor. Burada yol geçen ağ olmuş. Yani benim düşüncem bizi yavaş yavaş asimileştiriyorlar.
Buralıyor yani.
Bura yani yol geçen anı, ben onu gördüm.
Şimdi ben sana şöyle söyleyeyim bak. Şimdi o şimdi Siyonistlerin bakın burada çok önemli bir içeride çok büyük yani dışarıda da çok oyun oynanıyor.
Siyonistler abi.
Siyonistlerin, Yahudilerin 60 senedir, 100 senedir planladığı bir şey vardır. Bu projesi, Büyük Orta Doğu projesi. Şimdi sen Orta Doğu'na Osmanlı İmparatorluğu Atatürk'ün dahi Afrin'de şey çıktı, karargah öyle mi? Sen bu Güneydoğu hani Orta Doğu'ya, bu Suriye'ye, Irak'a sahip çıkmazsan yarın senin sınırına PKK devletini yağarlar bir. İkincisi eğer sen bu insanları dışlarsan bak ben sana söyleyeyim çok büyük oyunlar oynanıyor. Türkiye'yi abluka içine almaya çalışıyorlar. Bugün Kıbrıs'ından bak Kıbrıs'ından tut. Bugün efendime söyleyeyim Ermenistan'dan tut. Bugün Ermenistan, Azerbaycan. Bugün Ermenistan Azerbaycan'la şey yapıyor. Ne için?
Sorayım. Siyonistler diyoruz, Yahudiler diyoruz.
Hani Orta Doğu'yu amaçları tamamen yok etmek.
Ben cebime bakarım.
Niyetleri bu.
Ben cebime bakarım. Benim için önce cebim. Karnım doyacak ki ben memnun olayım. Benim Kazakistan'da karnım doyuyor.
Bak şimdi buraya.
Et ucuz, su ucuz, yer eksi 40 derece.
Tamam da buraya her yerden insan gelmiş.
Evden çıkmıyor.
Bak her yerden gelen insan senin cebine mi şey diye.
Bunu unutmayın.
Bırak. Şimdi adam garibandır. Türkiye insana değer veren bir ülkedir. Bunu hepimiz biliyek yani. Adama değer verir.
Haybeden gitmeyi seviyorlar.
Adam oradan kaçmış gelmiş.
Olmuyor.
Burada mülteci ülke olarak ona sahip çıkmamız lazım.
Ama bundan sonra da zaten şunu açıkça söyleyeyim.
En azından adam karnını doyurabilsin.
Yani bu hükümet hiçbir zaman
O adam gelip de senin bir şeyini çaldıysa o zaman dersin ki beni soydular dersin.
Sahip çıkmak abi, sahip çıkmak vatandaşlık vermek değil. Suriyeliler geldiğinden beri Suriyelilere kaç milyar dolar masraf yapıldı? Ülkenin sınırlarına kurarsın kardeşim çadırını, Kızılay'ımız var. Kursunlar kardeşim çadırlarını. Baksınlar. Ha, Kızılay mı kaldı? Bak abim çok güzel söylüyor, doğru diyor. Ama var.
Kızılay senin kanını parayla satıyor dostum.
Abim biliyor.
He. Kızılay senin kanını parayla satıyor.
Yok var ama bizim Kızılay'ımız var. Kursunlar kardeşim, kaç milyar dolar
Size bir sorum var.
Anlama.
masraf harcadılar. Bir dakika dayı, ben sana bir şey daha söyleyeceğim.
Yeğenim bak.
Sen dedin yani bundan yıllar önce çarık marık.
He.
Ben kendi çocukluğumu çok iyi hatırlıyorum.
Şimdi
Benim babam tek kişi çalışıyordu evde.
ben de giydim. Çarık. Çarık giymele bir şey olmaz.
4 tane boyaz doyurdu o adam. Bak beni bu yaşa getirdi. Allah bin kere razı olsun. Beni babam bu yaşa bak tek maaşla getirdi. Ben şu anda bak bir önce bir tane abi var yanımda, onunla muhabbet ediyorduk. Bana diyorlar ki evlen. Ben nasıl evleneceğim? Ben asgari ücret maaş alıyorum.
Niye?
Bana bir tane mantıklı bir yol söyle.
Evlenen bir sürü insan yok mu kardeşim evlenen?
Ya tamam, nasıl geçiniyorlar? 2 gün sonra bak ben sana söyleyeyim mi?
Var, bir sürü insan var. Var.
Ailevi sıkıntıların, bak ailevi sıkıntıların %90'ı parasal durumdan.
Önceden biz yapamıyorduk.
Kadın haklı, kadın haklı. Hani ekmek istiyor, doğru mu?
Adam 600 bin lira altına araba almasını biliyor.
Evleniyorsan bakacaksın. Bu ağır bir sorumluluk. Bakamıyorsan evlenmeyeceksin.
Adam 50 milyar borca giriyor.
Abi.
20 sene önce bedava mı evleniliyordu?
Abi.
Sevgili abim.
Abi bir şey sorayım, sen geçen.
Hayır 20. yıla.
20 sene önce bedava mı evleniyorduk biz?
Abi. Abi.
Ya bırakın bu işi. Şimdi adam kadın değil, adam değil ki. Evin var mı, yatın var mı, katın var mı?
Ha?
Eskiki kadınlar nasıl evleniyordun? Şimdiki kadınlar önce sordu.
Ya bizim insanımıza daha da versen
Evin var mı? Yerin var mı? Maaşın var mı? Yoksa gelmiyor. Ne yapacaksın sen onu?
Çok teşekkür ederim. Kapatıyorum. Var mı söylemek istediğin bir şey?
Hayırlı günler abi, iyi günler.